Hayvanat bahçesi, soru cevap, eğlenceli ve eğitici Türkçe pratikler. Hayvanat bahçesine gitmek ister misin? Evet, çok isterim. Hamza hayvanat bahçesinde hangi hayvanları görmek istiyor? Hamza aslanları ve filleri görmek istiyor. Arzu hayvanat bahçesinde en çok neyi görmek istiyor? Arzu penguenleri görmek istiyor. Hayvanat bahçesi ne zaman açılıyor? Sabah saat dokuzda açılıyor. Hayvanat bahçesinde hangi hayvanlar var? Aslan, zürafa, fil ve daha birçok hayvan var. Hayvanat bahçesine giriş ücreti ne kadar? Yetişkinler için elli lira. Hayvanat bahçesinde piknik yapabilir miyiz? Evet, belirli alanlarda yapabiliriz. Fotoğraf çekmek serbest mi? Evet, fotoğraf çekebilirsiniz. Hayvanları beslemek mümkün mü? Hayır, hayvanları beslemek yasak. Hamza, maymunları sever mi? Evet, maymunları çok seviyor. Hayvanat bahçesinde kafes var mı? Evet, bazı hayvanlar kafeste. Arzu, sürüngenleri görmekten korkuyor mu? Evet, biraz korkuyor. Çocuklar için özel aktiviteler var mı? Evet, çocuklar için özel etkinlikler var. Hayvanat bahçesi nerede bulunuyor? Şehir merkezine yakın bir yerde. Zürafalar ne kadar büyük? Zürafalar oldukça uzun boylu. Hayvanat bahçesi hafta sonu açık mı? Evet, hafta sonları da açık. Hayvanları yakından görebiliyor muyuz? Evet, bazı hayvanları yakından görebiliriz. Arzu, hangi hayvanları en çok seviyor? Arzu, kuşları çok seviyor. Hangi gün hayvanat bahçesine gitmeyi planlıyoruz? Pazar günü gitmeyi düşünüyoruz. Hayvanat bahçesi gezisi için ne giymeliyiz? Rahat kıyafetler giymek en iyisi. Hafta sonu hayvanat bahçesi gezisi. Eğlenceli ve eğitici soru cevaplar. Hafta sonu hayvanat bahçesine gitmek ister misin? Evet, hayvanat bahçesine gitmeyi çok isterim. Hayvanat bahçesinde hangi hayvanları görmek istersin? Aslanları ve zürafaları görmek istiyorum. Hamza hangi hayvanları en çok seviyor? Hamza en çok filleri seviyor. Arzu hayvanat bahçesinde en çok neyi merak ediyor? Arzu maymunları görmek için sabırsızlanıyor. Hayvanat bahçesine giderken yanımıza ne alalım? Biraz su ve atıştırmalık alabiliriz. Hayvanat bahçesi gezisi ne kadar sürer? Genellikle iki üç saat kadar sürer. Hayvanları beslemek serbest mi? Hayır, hayvanları beslemek genellikle yasak.
Hamza hayvanat bahçesinde fotoğraf çekmeyi seviyor mu? Evet, Hamza her gezisinde bolca fotoğraf çeker. Arzu, penguenleri gördü mü? Evet, penguenleri çok sevdiğini söyledi. Hayvanat bahçesinde piknik yapabilir miyiz? Evet, belirli alanlarda piknik yapmak serbest. Hayvanat bahçesi giriş ücreti ne kadar? Giriş ücreti yetişkinler için uygun bir fiyatta. Hayvanların bakımı hakkında bilgi alabiliyor muyuz? Evet, hayvanat bahçesinde bilgilendirme panoları var. Hafta sonu hayvanat bahçesi kalabalık olur mu? Evet, hafta sonları daha yoğun olabilir. Çocuklar için hangi aktiviteler mevcut? Çocuklar için eğitici etkinlikler var. Hayvanlar hangi saatlerde aktif? Sabah ve akşam saatlerinde daha aktif oluyorlar. Hayvanat bahçesi içinde restoran var mı? Evet, yemek yiyebileceğimiz bir restoran mevcut. Arzu kuş bölgesine gitmek istiyor mu? Evet, rengarenk kuşları görmek istiyor. Hamza sürüngenleri görmekten korkuyor mu? Hayır, Hamza sürüngenlere oldukça ilgi duyuyor. Gezimiz için hava durumu nasıl olacak? Havanın güneşli olacağı söylendi. Hangi gün hayvanat bahçesine gitmeyi planlıyoruz? Cumartesi günü gitmeyi düşünüyoruz.
Günlük konuşmalarda temel kalıplar. Ali nereye gidiyor? Ali okula gidiyor. Selin ne yapıyor? Selin kitap okuyor. Ali'nin en sevdiği ders nedir? Ali'nin en sevdiği ders matematik. Selin nerede öğle yemeği yer? Selin okulda öğle yemeği yer. Ali kaç yaşında? Ali on yaşında. Selin'in köpeğinin adı ne? Selin'in köpeğinin adı Pati. Ali hangi kitabı seviyor? Ali, Harry Potter kitabını seviyor. Selin hangi ülkede yaşamak ister? Selin İngiltere'de yaşamak ister. Ali'nin hobisi nedir? Ali'nin hobisi futbol oynamak. Selin neden İngilizce öğreniyor? Selin İngilizce öğreniyor çünkü İngiltere'ye gitmek istiyor. Ali hangi meyveyi sevmez? Ali elma sevmez. Selin sabahları ne içer? Selin sabahları süt içer. Ali'nin en iyi arkadaşı kim? Ali'nin en iyi arkadaşı Emre. Selin hangi filmi izlemek ister? Selin, Frozen filmi izlemek ister. Ali yazın ne yapmayı sever? Ali yazın yüzmeyi sever. Selin hangi renk elbiseyi sever? Selin mavi elbiseyi sever. Ali hangi ülkeyi ziyaret etmek ister? Ali, Türkiye'yi ziyaret etmek ister. Selin ne zaman İngilizce çalışır? Selin akşamları İngilizce çalışır. Ali okuldan sonra ne yapar?
Ali okuldan sonra ödevini yapar. Selin hangi sporu yapar? Selin yüzme sporu yapar. Ali ve Selin ile dünyayı geziyoruz. Ali İngiltere'ye ne zaman gidiyor? Gelecek hafta gidiyor. Almanya'da hangi şehri görmek istersin? Berlin'i görmek isterim. Ali'nin en sevdiği turistik yer neresi? Kapadokya en sevdiği yer. Fransa'da hangi dil konuşulur? Fransızca konuşulur. İtalya'da hangi kent tarihiyle ünlüdür? Roma tarihiyle ünlüdür. Selin hangi ülkeye gitmek istiyor? Japonya'ya gitmek istiyor. Ali yazın nereye gitti? Antalya'ya gitti. İngiltere'nin başkenti neresidir? Londra başkentidir. Selin hangi dili öğreniyor? İngilizce öğreniyor. Türkiye'nin en büyük şehri hangisidir? İstanbul en büyük şehirdir. Ali hangi müziği dinlemeyi sever? Caz müziği dinlemeyi sever. Selin neden İspanya'ya gitmek istiyor? Flamenko görmek için gitmek istiyor. Yunanistan'da hangi ada ünlüdür? Santorini adası ünlüdür. Ali hangi festivali ziyaret etmek ister? Tomatina Festivali'ni ziyaret etmek ister. Selin hangi yemeği yapmayı seviyor? Makarna yapmayı seviyor. İngiltere'de tipik bir yemek nedir? Fish and chips tipik bir yemektir. Ali hangi sporu yapmayı sever? Futbol oynamayı sever.